Ünlülerin albümlerini karıştırdık ve birbirinden sevimli çocukluk pozları ortaya çıktı. İzliyoruz.
Ağaç pozu veren bu sevimli miniyi, ağzı yüzü çikolatalı bu yaramaz ufaklığı, arkadaşına tavşan kulak yapan bu haylazı tanıdınız mı? Dans ederek eve neşe saçan bu minik kız,
Bir şeker hamuru hamur sen.
beresi ve gözlüğüyle bu havalı kız, siyah önlüğüyle ağlayan bu ufaklık kim sizce? İşte ünlü isimlerin birbirinden tatlı çocukluk anıları. Video teknolojisinin henüz yeni yeni geliştiği yıllar. Sarışın, kırmızı etekli bir minik evin içinde dans ediyor, eğleniyor.
Hadi bakalım kolay gelsin. Bir efendim, bir ben tamam. Bir bakmış şöyle seni söyledim.
Bu ufaklık şimdilerin en başarılı oyuncularından Farah Zeynep Abdullah. O zamandan belliymiş ne kadar yetenekli olacağı.
Şeker hamuru hamur sen
Farah Zeynep Abdullah'ın o yıllardan tek hatırası bu değil. Bir de fotoğraflar var. İşte bebek Farah, işte babasının kucağındaki Farah ve işte ilkokullu Farah. Ve işte gençlik yılları. Fotoğrafın köşesinde 2009 yazıyor. O dönemler siyah saçlı olan Farah abisiyle fotoğraf çektirmiş. Çukur'un Celason'u Kubilay Aka'nın hatıralarında sıra. Kardeşiyle yan yana poz verdiği bu fotoğrafında henüz 10 yaşında bile değil. Karizmayı erken yakalayan Kubilay Aka bu fotoğrafında pek havalı. Afacan bakışlı bu fotoğrafındaki saçı farklı bir model, ergenliğe girdiği yıllardaki saçı farklı. Sıla ve annesi Ömür Gençoğlu'nun hatıralarında sıra. Anne kızın birbirinden tatlı fotoğrafları var albümlerinde. Birce Akalay'ın ne kadar sevimli bir çocukluğu olduğunu bu fotoğraflara bakınca anlayacaksınız. İşte ağzı yüzü çikolata içindeki minik Birce ve çakmak çakmak gözleriyle şapkalı Birce.
Bir yandan abiyi, bir yandan kız kardeşiyle bu afacan pozu veren kız Aslı Enver'den başkası değil. Ağaç arkasından Yeşilçam pozu veren bu ufaklıksa Azra Akın. İlk fotoğraflarını çektiren bu sevimli ikizlerden biri Bensu Soral, diğeri erkek ikizi Bedirhan Soral. İşte haşarı vesikalık pozu ve bayramlıklarıyla Berrak Tüzünataç. İşte ilkokul sırasında çektirdiği fotoğrafı ve arkadaşına tavşan kulağı yaparken çekilen pozuyla Gupse Özay.
Hey. Gigante.
İşte siyah ilkokul önlüğüyle muhtemelen okulun ilk gününde ağlayan Özge Özpirinççi.
I see you there tonight. You call my name.
İşte ilkokul mezuniyet pozu ve sandalyesindeki sevimli pozuyla Serenay Sarıkaya. İşte minik Bennu Yıldırımlar, işte renkli kız Beste Kökdemir, işte beresi ve gözlüğüyle havalı poz veren Büşra Develi. Bitmedi. Bu fotoğraftaki ufaklık kız çocuğuna benzese de o Cem Yılmaz. Bu fotoğraftaki minik erkek çocuğuna benzese de o Kuzey Yıldızı'nın pembesi Zeynep Kankonde. Ezgi Mola daha bir yaşına girer girmez gazeteye haber olmuş ve işte Ezgi Mola'nın lise yıllarından erkek saçlı hali. Selma Ergeç'in bale pozu, Sedef Avcı'nın güzel elbiseli pozu, Pınar Altuğ'un sevimli bakışlı pozu, İrem Sak'ın oyuncak telefonuyla konuştuğu pozu da çok tatlı. Bu bilye gözlü minik kız güzel oyuncu İrem Helvacıoğlu. Bu derin derin bakan kara kız Hatice Şendil. Bu sevimli yüzlü güzel kız Demet Şener. İşte Güldür Güldür'ün sevilen yüzü Onur Buldu'nun ufaklığı. İşte Kenan İmirzalıoğlu'nun siyah beyaz fotoğrafı. İşte Mustafa Sandal'ın ilk havalı pozu ve işte Murat Boz'un çocukluğu.
Bad boy, et toutes tes copines sont des bad bad girls. On s'en fout du risque, on n'a pas de bol.
Et on n'a pas de bol. Et t'es un bad, bad boy.
Ve biraz da gençlik yılları. Barış Falay'ın bu uzun saçlı gençlik halini internette görmeyeniniz yoktur herhalde.
It ain't what it cost you. It might be a dollar.
İşte Cem Yılmaz'ın 1994'teki ilk meşhur olduğu hali. İşte Mazhar Alanson'un asi genç olduğu yıllardan bir karesi ve Rıza Kocaoğlu'nun sarı peruklu enteresan hatırası.